Birisini tutmak için, içeriye atmak için, mahpuslarda yatmak için.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül'ün Yeşilköy Wow Otel'de yerel basına düzenlediği öğlen yemeğindeyiz.
Özelliklerini eğitim, bilim, kültür, sanat, estetik, zarafet, incelik ve tüm insani değerleri hak ve adalet ile uygulayan, güzellikler halkasında din, dil, ırk ve insan ayrımı olmaksızın bir renk cümbüşünde toplumun kaynaşmasını sağlayan, tüm halkı sevgi potasında birleştiren, sen, ben demeden hizmet pınarında daima coşkuyla akan Sayın Mustafa Sarıgül, Şişli'de 15 yıl boyunca gerçekten büyük projelere imza attı. Ve şimdi İstanbul'da çok daha büyük projelerle halkımıza hizmet için büyük bir inançla, büyük bir sevgiyle ve büyük bir kararlılıkla geliyor. Şimdi Şişli'de yapmış olduğu, Sayın Başkanımızın gerçekleştirmiş olduğu çalışmaları hazırlamış olduğumuz filmimizde hep birlikte izliyoruz.
İstanbul'da bilimin, fenin, tekniğin, çevrenin uygun görmediği hiçbir projeye imza atmayacağım. İstanbul sanatın ve kültürün başkenti olacak. İstanbul turizmde Londra'yla Paris'te yarışacak. İstanbul artık uzaktan kumandayla yönetilmeyecek. İstanbul'da benim doğrum değil, kentin doğrularının dönemi başlıyor. Bilim, fen, teknik, teknoloji İstanbul'da her zaman en önde olacak. Hiçbir siyasi parti farkı gözetmem. Cumhuriyetimizin değerlerine önem veren, örfümüzü, töremizi, geleneklerimizi koruyan İnançlara saygılı laikliği savunan bütün yurttaşlarımla el ele, kol kola ve omuz omuza olacağım. Bana oy veren yurttaşlarımızın haklarını, hukuklarını en güzel şekilde koruyacağım. Ama söz veriyorum, bana oy vermeyen yurttaşlarımın da gönüllerini en kısa süre içerisinde kazanacağım. İstanbul'da ben devri bitiyor, biz devri başlıyor. İstanbul'da barış başlıyor, özgürlük başlıyor, demokrasi başlıyor. İstanbul'da kin dönemine, nefret dönemine, ötekisi olan anlayış dönemine mutlaka son vereceğiz. Başı açık kardeşim de benim, başı kapalı kardeşim de benim. İstanbul'da din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla gözetmeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten kampanyamızın en önemli toplantılarından birini gerçekleştiriyoruz. Ben de bu noktada göstermiş olduğunuz duyarlılığa çok teşekkür ediyorum. Yerel basınımızın önemini, yerel basınımızın gücünü, yerel basınımızın yurttaşlarımızla olan temaslarını son derece iyi biliyorum. Bu duygularla gittiğim her yerde, bulunduğum her ortamda demokrasinin ilk basamağı bizim mahalle muhtarlarımızdır. Demokrasinin çok önemli bir başka basamağı da gerçekten yerel basınımızdır. Yerel basınımızın önemini milletvekili olduğum dönemde son derece fazlasıyla gördüm. Yerel basının önemini Gençlik Kolu Başkanlığı yaptığım dönemde, ilçe başkanlığı yaptığım dönemde, belediye başkanlığı yaptığım dönemde, özellikle de Türkiye'mizin her noktasında yazın yapmış olduğum gezilerde yerel basının önemini çok fazlasıyla gördüm. Yönetenlere sesini ulaştıramayan tüm yurttaşlarımızın sesidir. Yönetenlere sesini yeteri kadar duyuramayan yurttaşlarımız yerel yönetim vasıtasıyla bütün ulusumuza, bütün dünyaya seslerini duyurmaya çalışırlar. O nedenle yerel basın benim için son derece önemlidir. Çalışma arkadaşlarımla birlikte yerel basınımızı son derece önemsiyorum. Ancak yerel basını yaşatmamız gerekiyor. Bu kılcal damarları adeta beslememiz gerekiyor. Aksi halde büyük basın gruplarının elinde ve iktidar gücünün kontrolünde olan ne yazık ki dev medya kuruluşları arasında yerel basınımızın Yaşaması son derece zordur. Bugün yerel basının önemini fark eden Silivri Belediye Başkanımız Özcan Bey'e de katılımlarından dolayı ayrıca ayrıca çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da haftalık ve günlük olmak üzere toplam 180'e yakın yerel gazete şu anda mevcuttur. Bunlardan yaklaşık olarak 50 tanesi günlük olarak çıkmaktadır. Büyükşehir Belediyesi'ni inşallah sizlerle birlikte yöneteceğiz. Yerel basının önemini o zaman göreceksiniz ki çok daha farklı bir noktaya taşıyacağız. Çünkü yerel basın samimi bir düşüncemdir. Yerel basın olmadan demokrasi olmaz. Yerel basın olmadan özgürlük olmaz. Yerel basın hiçbir zaman, hiçbir zaman taraf olan basın değil, objektif olan basındır. Yerel basında taraf olanlar uzun boylu ayakta kalamaz. Benim en büyük arzum şudur: hak edene desteği verin, objektif desteği verin ve sizin derneklerinizde öyle bir toplantı yapacağız ki bir gazete 20 yıl çıkıyorsa ona bizim yapacağımız destek farklı olmalı. Bir gazete 50 yıllık bir gazete ise ona yapacağımız desteğin kriteri farklı olmalı. Bir gazete yeni çıkmışsa ona yapacağımız destek farklı olmalı. Bir gazete kurum haline gelmişse ona yapacağımız destek çok farklı olmalı. Biz günlük seçimlere 3 ay kala çıkan gazetelere hiç kimse rağbet etmez ve inandırıcı olmaz. İnandırıcı olmaz. Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bayrağımıza bağlı, toprağımıza bağlı olan bütün yurttaşlarımızla beraber olacağız. Bu çalışmaları yaparken sık sık yerel basınımızın desteğini bugüne kadar gördüm. Bugünden sonra da yerel basınımızla olan ilişkilerimizin çok iyi bir noktaya geleceğine yürekten inanıyorum. Sevgili kardeşlerim, çok büyük sorunlarınızın olduğunu biliyorum. Büyük güçlüklerle savaştığınızı biliyorum. Bugün ne yazık ki basınımız ne Sayın Demirel döneminde, Allah gani gani rahmet eylesin, ne Ecevit döneminde ne de rahmetli Özal döneminde ve Başbakanlığımızı, Cumhurbaşkanlığımızı yapan Süleyman Demirel döneminde hiç böyle bir baskıyla karşı karşıya kalmamıştı. Bugün Cumhuriyet Halk Partimizin İstanbul kampanyasına yerel basın olarak büyük bir enerjiyle, büyük bir heyecanla, korkusuzca, cesur bir şekilde katıldınız. Beni ve Cumhuriyet Halk Partimizi son derece mutlu ettiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
Silivri Belediye Başkanı Özcan Işıklar'ın yanındayız. Özcan Bey, güzel bir yemek olmuş, medyaya güzel bir yemek hazırlanmış. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben başkanımızın söylediklerine kesinlikle katılıyorum. Yerel basın olmadan demokrasi olmaz. Yerellik, aslında yerel seçimlere giriyoruz. Yerinde yönetim, yerinden yönetim. Bu demek demokrasinin beşiğidir yerel yönetimler. Yerel basın da onun aynasıdır. O zaman ikisi bir iç içe geçmişlik vardır. Demokrasinin gelişmesi, yerleşmesi, kökleşmesi, kalıcı olması, yerel basının güçlü olmasına bağlıdır. Aydınlık, çağdaş, konuşan bir Türkiye hep söyleriz. İleri demokrasi deriz ama yerel basına bugün uygulanan sansür, yerel basının bugün can çekişir duruma tutulması aslında demokrasinin sakatlanması, engelli bir hale gelmesi demek. Yerel basına çok önemli bir destek açılması, önünün açılması, kurumlaşması için destek olunması gerekiyor. Başkanımızın ben bütün yerel basın çok iyi biliyor. Basın da, ulusal basın da çok iyi biliyor basına verdiği önemi, desteği. Basın zaten onun da en büyük destek Sarıgül'ü Sarıgül yapan medyadır, basındır. Onu tanıttı, halka ulaşmasını sağladı. Ben en büyük desteği yerel basında gördüğünü düşünüyorum. Ben de aynı fikirdeyim. Onun önemini bu seçim İstanbul görecek.
Yaşam Gazetesi imtiyaz sahibi Celal Karaali de yanımızda. Güzel bir yemek olmuş. Büyük bir salondayız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Celal?
Şimdi yemekten öte bu bir resmen sözleşme oldu. Mustafa Sarıgül'ün yerel basında bir sözleşmesi diyebiliriz buna. Çünkü çok güzel şeyler söyledi. Eminim ki iktidar olduğunda da bu yerel basın bunun cevabını alacak, sorusunu cevabını alacak diye düşünüyorum.
Gerçek Gazetesi imtiyaz sahibi Ali Tarakçı yanımızda. Neler söyleyeceksiniz?
Sayın Sarıgül'ün böyle bir toplantı tahmin ediyorum işte 20 yıldır bu İstanbul'da gazetecilik yapıyorum, ilk defa oluyor. Bence örnek olsun tüm siyasilere. Söylediği şeyler yerel basının yüreğini okşayan şeyler, doğru şeyler. Seçildiğinde inşallah uygular demek düşüyor. Unutmaz söylediklerini. Bence yerel basında söylediği gibi gerçekten çok kurumsallaşmış, uzun süredir çıkan, sigortalı elemanları olan, vergisini ödeyen, bir etkinlik alana olan gazetelerle sadece seçimden seçime çıkan gazeteleri sadece Mustafa Sarıgül'ün söylediği gibi değil, tüm seçilmişler onun ayarını ve ayırdığını yapar. Bence o zaman gerçekten de yerel basın hak ettiği yerde olur. Yani bu işi hak eden, hak etmeyen, iyi yapan, iyi yapmayan böylesine ayrışmış olur. Öncelikle siyasiler o verdikleri sözü tutabilirlerse Bence yerel basın için olumluluk.
Yerel Gazeteciler Dernek Başkanı Umut Veli Develi'nin yanındayız. Umut Bey daha önce Cevahir Otel'deydi, şimdi ertelendi ve Mustafa Sarıgül basına bayağı bir önem veriyor. Bunu da şu an bu yemekte görüyoruz.
Evet.
Öncelikle bunu nasıl değerlendireceksiniz, onu öğrenelim sizden.
Şimdi ben Mustafa Sarıgül'ün siyasi hayatının yaklaşık 23-24 yılını yakinen takip etmiş bir gazeteciyim. Geçmiş siyasi yaşamında da bugün ve inanıyorum ki bundan sonra da özellikle yerel medyayla çok yakın temas içerisinde olacaktır. Geçmişte biz bunun örneklerini yaşadık. Bugün yapmış olduğu bu iki toplantıda, önce Cevahir'deki toplantı, sonra buradaki bu yemekli toplantıda bunu gösteriyor. Bunun özellikle İstanbul'da siyaset yapan, belediye başkanlığı yapan bütün yerel siyasetçilere örnek olmasını da arzu ediyor ve istiyorum. Çünkü Sayın Sarıgül de dikkat çekti. İstanbul'da 180 civarında yazılı medya var. Günlük, haftalık, aylık olarak yayın yapan 180 civarında yazılı medya var. 547 yerel gazeteci var, medya mensubu var. Bu gazeteler, bu 180 medya ortak tiraj bastığında tirajları 1 milyonu buluyor. İstanbul'da 1 milyon satan başka hiçbir gazete yok. Dolayısıyla bu algıyı doğru anlayan bir siyasetçi bu toplantıları ve bu ilgi alakayı ve bu birlikte İstanbul'u birlikte yönetme, İstanbul'un sorunlarına birlikte çözüm üretebilme arzusunu mutlaka ortaya koymalılar diyorum.
Mevcut başkanla ilgili olarak, Kadir Topbaş'la ilgili olarak neler söyleyeceksiniz? Yerel basına herhangi bir önem veriyor mu?
Şimdi
Neler yapıyor?
Sayın Başkan iyi bir insan. Öncelikle onun o nazik duruşundan dolayı seviyoruz kendisini, takdir ediyoruz kendisini belki ama 10 yıldır belediye başkanı ve ben daha 10 yılda 10 saniye şöyle bir görüntüyü Sayın Başkan'da görmedim. Bu bir İstanbul gibi bir metropolü yöneten bir büyükşehir belediye başkanı için maalesef ki ve maalesef ki çok büyük bir eksikliktir. Sayın Sarıgül de dikkat çekti. Evet, ben de Avrupa'yı gezdim. Avrupa'nın çeşitli eyaletlerini gezdim. Oradaki yerel medyaları gezdim. Oradaki yerel yöneticilerle röportajlar yaptım. O röportajlarda da aynı şeyi gördüm ve duydum. Bir yerel yönetici kendi ilçesinin, kendi mahallesinin, kendi kentinin yerel medyasıyla diyalog, iş ve haber alışverişi içerisinde değil ise mutlak ve mutlak gözü kör, kulağı sağırdır.
34 Gündem Gazetesi imtiyaz sahibi Bekir Hallaç'ın yanındayız. Neler söyleyeceksiniz yemekle ilgili olarak ve yerel basına verilen değerle ilgili olarak?
Evet, Sayın Sarıgül'ün bize değer vermesi, bizi buraya davet etmesi çok olumlu bir şey. Bütün yerel basındaki arkadaşlarımız da bu konuya değindiler. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Mahallede, sokakta, caddede yerel basın olduğu için Sarıgül de bunun farkında ve yerel basına iki seferdir yemek veriyor, toplantı yapıyor. Bundan sonra da beraber olacağını söyledi. Bu konuda çok sevinçliyiz. Sizlere de teşekkür ediyorum.